Bu yasa maddesi adeta Yusuf Kerim Sayın maddesidir. 6 yaşında bir çocuk, 6 aydır hasta, Ewing sarkom hastası ve annesi mahpus, çocuğunun başında değil. İlk 3 ay başında durabildi fakat infaz erteleme alamayacak bir durumdaydı mahpusluğu ve maalesef ki cezaevine girdi. Çocuk 3 aydır anne anne diye ağlıyor. Buraya yasa teklifi getirdik ve en sonunda tüm kamuoyu vicdanının gayretiyle bu madde burada yasalaşacak inşallah ama bazı eksiklikler de var. Ve de şunu söyleyeyim, işte bahsettiğim Yusuf Kerim Sayın çocuğumuz 6 yaşında bir kanser hastası ve annesinden başka bir şey düşünemiyor. Annesi de çocuğundan başka bir şey düşünemiyor. Evet, annenin durumu buydu. Bu zalim bir yasaydı çünkü 2,5 yıl önceki infaz indirim yasası sırasında suç grubu ayrımı yapılmaması gerektiğini defalarca söylediğim halde maalesef burada suç grubu istisnası yapılmıştı ve bundan dolayı suçsuz, günahsız şu çocuklar maalesef annesiz babasız hayatını kaybetmişti. İşte bu çocuğun annesi, şu gördüğünüz anne bize mektup yazmış, bana yazmış ama lütfen hepiniz dikkatli dinleyin. Bu yasayı nasıl talep ettiğini size okumak istiyorum. 84 milyonun yanımızda olduğunu yazmışsınız Ömer Bey. İnanın bunu bilmek bana umut veriyor. 6 yaşında olmasına rağmen maalesef 17 kiloya düşen ve 4. evre ağır kanser hastası olan yavrum bu küçük bedeniyle hastalığa karşı ben olmadan mücadele ediyor. Bu süreçte onun bana çok ihtiyacı olduğu kadar benim de yavruma ihtiyacım var. Bana ve Yusuf'uma yapılan bu muamelenin ne vicdanda ne de hukukta bir yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu son derece insani ve vicdani bir durum. Oysa ki yaklaşık 80 gündür hasta yavrum annesini bekliyor. Umarım vicdanlar uyanır ve en kısa zamanda Yusuf Kerim'ime kavuşurum diyor bu anne. Yavrusuna kavuşmak için cezaevinde bekliyor. Bizlerin onayını bekliyor. Ben de buradan sesleniyor. Dayan Gülten anne, İnşallah yavruna kavuşacaksın. Dayan Yusuf Kerim, annene kavuşacaksın diyorum. Fakat bu yasa maddesi maalesef eksik çıktı arkadaşlar. Bakın burada 10 yılla sınırlanmamalıydı. Bakın şu mahpus 11 yıllık bir cezası var. Hasta bir bebeği var. Bu maddeden yararlanamayacak. Bebeği hasta. Doğumda sol eli kopmuş ve birçok kalp ve böbrek hastalıkları var. Sırf 10 yılın üstü diye bu anne yavrusuna kavuşamayacak. Bu yasa eksik arkadaşlar. Olacak iş değil bu. Yani ben kabul etmiyorum, bu yasayı tam bir şekilde çıkarmalıydık. Ve yine bu yasada sadece annelere tahsis edilmemeliydi. Babalar da katılmalıydı. Bakın bu dönem içinde birçok hasta çocuk babasız hayatını kaybetti. Baba baba diyerek. Onlardan birisi Ahmet Burhan Ataç. Babası gelsin diye dua eden bir çocuktu ve bu çocuk hayatta yok şu anda. Bakın babasını cezaevinde ziyaret etmişti. Babası onun dökülen saçları için üzülmemesi için saçını kazıtmıştı ama çocuğuna yetişemedi. Ve yine bu yasayı böyle eksik çıkarıyoruz. Babayı katmıyoruz. Bu olacak iş değil. Çocuk benim yanıma da mecliste gelmişti. Dokunduğunuz zaman, baba dediğiniz zaman ağlayan bir çocuktu ve babası hayatını kaybetti. Yine Bakın 6 yaşında babası mahpusken yanına yetişemeyen, yasalar izin vermeyen Selman Çalışkan babasız vefat etti. Babasıyla beraber son çekildiği fotoğraflarından birisi. Ömer Faruk Turan, babası Murat Turan mahpustu ve maalesef ki bu çocuk da babasız hayatını kaybetti. Biz burada niye yasa yapıyoruz arkadaşlar? Gerçek anlamda herkesin derdine deva olsun diye. Yani babalar bundan faydalanmayacaksa neye yarar bu iş? Eksik oldu bu iş. Ben size bunu söyleyeyim. Bakın yine şu anda şu çocuk %98 engelli, babasına çok ihtiyacı var. Annesi çocuğunun bakımını yapamıyor. Ki bazı durumlarda baba ceza aldığı zaman anne vefat etmiş, kanser veyahut da çocuklarının bakımına yetersiz kalabiliyor. Böyle durumlar için mutlak surette babanın katılması gerekiyordu. 10 yıl üst sınırının olmaması gerekiyordu. Teminat yatırma şartının olmaması ve güvenlikle ilgili bir şartın da olmaması gerekiyordu. Yine önceki yıllarda da söyledik. Anne baba tutukluklarla ilgili bir yasa teklifi geldi. İktidar kendisi çekti bu yasayı ve binlerce çocuk cezaevlerinde annesinin yanında veyahut da cezaevi dışında akrabalarının yanında perişan oldu. 4-5 ay önce biliyorsunuz anne baba tutuklu bir ailenin 6 yaşındaki çocuğu bakımsızlıktan dolayı vefat etti. Biz bu sıkıntıları giderecek yasaları tam anlamıyla çıkaramadık.